Merhaba.
Sınavına iki gün Y K S'ye girerken Sana hiç yakıştıramadım.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Granny oynuyoruz.
Sınav dediğin önemli değil ya. Kazanamazsan seneye bir daha girersin. Ha yine mi kazanamazsın?
Geçelim.
Eşek değilsin ya. Kendine bir tane zengin koca bulursun.
Buraya gelelim.
Anne. Tabii. Hayat hilesi. Lan oldu. Hem oynamayı bilmiyorsun hem anama küfür ediyorsun. Adres ver adres.
Tamam arkadaşlar, iyi gidiyoruz.
Gelmeyen anasını avradını alırız. Ya oğlum şu Y K S sınavına iki gün kalmış. Şu oyunu bırak git bak. Ne diyor bu? Yok lan abartı Zaten uzmanlar diyor ki sınava son iki gün kala çalışılmaz.
Abi oyun ne kadar yani.
Bırak da oyun oynayayım. He peki bu kodumun uzmanları dört sene iki günde bu
Başlıyoruz arkadaşlar.
Anne civciv alalım mı?
Kültür Kereviz geldi.
Oğlum o nereden çıktı şimdi?
Oyun kim yaptı ki?
Anne ne olur.
Ay iyi.
Pazarda civciv satılıyordu bir ara gerçekten de şu an satılmıyor.
Oley.
Oğlum
Birinci gün.
Kültür Kereviz'e de ve diğer YouTuber'ların
hastaymış demek ki, ne yapalım?
Kapıda ne yazıyor acaba?
YouTube'daki kanallarına girip abone olmayı unutmayın bu arada.
Bazı eşsiz gülüşler tarihi değiştirdi. Ama hiçbiri bu gülüş kadar değiştiremedi.
Abi ben ne oynuyorum?
Deneyenlerin sevdiği
Girsene.
Aha.
Aa!
üç katı yerinde. Welcome to Litmatch.
Aa!
This is a warm and friendly social platform dedicated to bringing like-minded individuals.
Gel! Tamam arkadaşlar. İyi gidiyoruz.
Alo.
Girdik.
Efendim kanka.
Yanlışlama.
Uyuyor muydun lan sen? Yok kanka ne uyuyorsun?
العمى شو هالبيت يا جراني ليش البيت وسخ؟
Şimdi evden. Bak geç kalma ha. Tamam tamam ayakkabımı bağlıyorum şimdi. Tamam tamam. Kapat hadi.
Şimdi uyuyacak değil mi tekrar? Evet, tekrardan yattı.
Kanka şimdi ders İngilizce mi? Hı hı. Of yine başlıyor.
İngilizce dersi yine iyiydi ya. O kadar da çok çok kötü değildi.
Dur.
Good morning
تعال هون.
Arkadaşlar o neydi?
Arasında yaşanan şey İngilizce selam vermek.
Arkadaşlar çok kötü oldu.
Din hocası da selamünaleyküm diye giriyordu.
Kimse mesaj atmadı.
İkinci gün.
Ulan millete gece on ikiyi geçtikten sonra mesaj yağıyor. Bir de benim halime bak. Neyse ya, kalkıp okula gideyim bari.
Abi biz bitmeyek de.
Belki orada hatırlayan olur.
Bilmiyorum.
Ah be.
Dolaşmasın sakın.
Öyle bir şey mi var? Öyle bir şey mi var lütfen? Bilmiyorum, belki olabilir.
Evet arkadaşlar, soruyu kim cevaplamak ister?
Ben.
O zaman rastgele seçelim.
Dur gelsinler onlar.
Fikri.
Onlar gelecek.
Fikri uyudu.
Fikri. Fikri. Evet hocam. Sorunun cevabını söyle. Ee, kırk sekiz mi?
Gelin.
Oğlum İngilizce dersindeyiz.
Tuzağa düşüreceğim onları.
Ne kırk sekizi?
Direkt sallıyor matematik dersinde.
Annişkoma patatesi bıraktırıyor.
Yıkadı, hemen üzerini değiştirdi tabii.
Arkadaş. Abi ne kadar korkunç ya. Oh.
Pazara
Ya tamam tamam.
Sebzeleri aldım, patates
Ablam da şöyle düşünüyor, yapıyor
Reklam.
da aldım
patates istemedim acaba ya?
Reklam arkadaş.
ve eve döndük. Sabah erkenden gittik ki çok fazla kalabalık olmadan
Babasının adı neydi onun?
Üçüncü günler.
sonuçlarımızı alalım.
Celil, Celil Şiko öyle bir şey
Sonra eve
Arkadaşlar benim bu oyunu bitirmem
diyorlar.
gelirken ben menemen yaptım.
lazım.
Halil eskiden menemeni çok seviyordu.
En iyisi eşyaları bulmak kolay olur.
Ne oldu?
Korkma gidelim eşya. Bak korkmayacağız.
Bak patates
Bitti.
Çabuk basıp gitmemiz lazım. Dının dırıt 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 dırıt.
He, patates istiyor çocuk.
La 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 la. La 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 la.
Getirseydin artık alamayacağım.
Patates de iyi gider ama ya.
Kabullenmedi. Biraz utandı ve düşündü.
Yok, or orada Efkar'a bağlamış.
Sonra mutfağa gitti, patates aradı. Buzdolabında da yok.
Ah be. Ah be yazık.
Halilişko'ma patatesi bıraktırıyorum.
Ay ikinci güne geldik.
İkinci gün sabah uyandıktan sonra elini yüzünü yıkadı. Sonra ona sordum aç mısın diye.
Aha!
Hayır dedi ve ben mutfağa gidip ona
Tamam.
tekrardan menemen yaptım çünkü menemen de yemesini istiyorum. Sofraya oturdu, tam yiyecekti ki biberleri gördü.
Yiyecek mi? Yemeyecek mi? Patates istiyor.
Biberleri çıkarmamı istedi. Ben de yesin diye çıkardım. Başka var mı? Nerede var?
Bak bak reise bak nasıl seçiyor.
Aha, bunu da çıkarayım anneciğim. Bunu da.
Allah. Ha, iyi gitmemiz lazım.
Başka nerede var?
Ya abi hemen gün ulaşamadık da ne yapacağız da?
Aha, bunu da çıkaralım. Biberleri çıkarma, koy onlar yemedi.
Oo.
Trenden sonra dedi ki tamam menemen yiyeceğim.
Kamera var.
يعني شوفي بين على الباب.
Biber koymadım.
Bu sefer yiyecek bakalım. Çok merak ediyorum şu an.
Yiyecek misin?
Al. Al al.
Oha yiyecek.
Ya.
Tamam söz anneciğim. Bir daha koymayacağım. Söz anneciğim. Kocacığım çok sinirlendi ve bana geldi ve dedi ki
Kocacıkım mı? Reis hesap soruyor.
onunla barışayım diye bana böyle bir tavuk hediye etmişti.
Of reis emrini verdi.
Ben de onu bızlığa koymuştum. Kocacığım bugün bızlığı açtı.
Akşama bızlıkta tavuk çıktı.
Bir baktı bızlıkta hala tavuk var ve delilendi.
Kocacıkı istiyor.
Dedi ki bu tavuğu yiyelim diye aldım. Neden hala bızlıkta duruyor? Neyse ben onu pişireyim dedim. Ne yapacağıma karar veremedim. En son dedim ki beyime şöyle doğal ev yapımı bir salam yapayım.
Haşlama tavuk. Gel. Celil gel.
Evet doğru duydunuz. Ben hamarat bir kadın olduğum için her şeyin doğalını severim.
Salam mı?
Doğal şeyler yaparım.
Doğal.
Bugün de sabah Peki şimdi değerlendirmemiz kaşar toplarını yapıyoruz.
Ama bilerek ironi yapıyor gibi geliyor bana. Öyle diyor.
O kadar güzel görünüyordu ki hemencik tencereye attım.
Kaşar topu patates var işin içinde ya. İçinde patates var.
Önce patatesleri önce yıkadık, daha sonra tencereye Koyduk ve pişmeye bıraktık.
Bak nasıl mutlu patatesleri yaparken.
Hamarat Halil'de yapılan bu tür videolar daha çok gelsin mi yorumlara yazın.
Bu ne lan? Gel lan. Gel.
Patates piştikten sonra önce onu eledik.
Gelsin abla.
Daha sonrasında üzerine ve baharat
Çıktım.
Tamam.
ekledik. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz.
E balta bu.
En
Nasıl balta ya?
Baltaya benziyor.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün Top Top'un içindeki çizim benden, tahmin senden oyunu oynayacağız. Ben çizeceğim, sen tahmin edeceksin.
Evet.
Ve bu arada dünya
Önce una batırdım, daha sonra galeta ununa batırdım.
Kaşar koyup pişiriyoruz. Acaba nasıl oluyor?
Birkaç tanesini de böyle Doritoslu yaptım.
Çok merak ettim tadını.
Hadi bakalım şimdi de midye yerken kocacığım çok sinirlendi.
Doritoslular güzel olur. Midye yerken kocacık sinirlenmiş.
Bana dedi ki
Tavuk yok.
İlk defa midye yiyelim dedik ama içinde tavuk yok diye sinirlendi.
Oğlum niye olmuyor lan?
Tekrardan tavuklu midye mi yapacağız?
Hemen gittim midyelerin içini boşalttım.
Yeter lan. Gelin artistlik mi taslıyorsunuz?
Tavuk.
Gel.
Tavuğumu kesiyorum.
Gel.
Kocacığıma tavuklu yedireceğim.
Yok tavuk dedim. Tavuk dedim.
Korkmuyorum ben. Gelin lan.
Yoksa sinir krizi geçirecek.
Gel.
Canım kocacığım, sen beş dakika bekle Hamarat Halil'cim.
Bu ne lan? Arapça mısınız oğlum siz?
Hemen tavuklu midye yapacağım. Peki siz midyeyi tavuklu mu seversiniz yoksa tavuksuzu mu?
Ananı. Ananı.
Yorumlara yazın.
Midyeyi tabii ki de.
Bütün malzemelerimizi ekledikten sonra midyelerin kesince bolca güzel oldu.
Yani midyeyi kim tavuklu yiyor arkadaşlar? Tavuklu yiyen varsa ne tepkisi?
Sonra yine baharat
Ya
Ellendi.
midyeleri şekilde pişti.
odalarında.
Şimdi de midyelerin içini dolduruyorum.
Tamam.
Silah orada aslında.
İşte bu şekilde hamaratlık bunu
Silah almamız lazım.
Mis gibi oldu.
gerektirir. Midyeleri doldururken dedim ki Ayhan sen ne yapıyorsun?
En üst abim bunu tekrar.
Bırak şu kaşığı. Midyeleri
Elle falan koyacaklar abi gitti orada. Bir anda mister Beast geldi oğlum, videonun eskikliği şaka mı? Yavaş.
Kapat.
Başından beri orada bekliyordu. O adam öldü. Lamborghini'ye kaç tane bant dayanabilir? Bin tane olmadı. Beş bin tane olmadı. On bin. Oha. Oğlum araba gitti. Adam sırf bir short için Lamborghini'nin içinden geçti. Burada da bir cinayet kaç balon bekleyebilir ona bakıyorum. üç yüz, beş yüz, beş yüz elli de havalanmaya başladı. Abi öleceksin abi.
Ananı.
Aşağı nasıl indi?
Aa! Lan
En koyu sohbetlerim kalbim.
yüzde elli oldu.
yapacağım.
yüzde yetmişte dayanamaz. Dayanamaz demiştim. Bunu bir denemek isterdim ya.
Yapma! Yapma ya, yapma.
Burada da çeşitli eşyalardan kendi tekne oradan oradan.
Ya arkadaşlar video burada kapatıyorum.
Tutar ya.
Video burada kapatıyorum arkadaşlar.
Oyuncular tutmayacak, tutmayacak evet. Nasıl doldular.
Bir tane tekne.
Kanalıma abone olmayı, berat ceber seksen bir abone olmayı unutmayın.
Oldu. Yani bunu da öğrenmiş olduk. İnsanla tekne yapıp gidebilen arkadaşlar.
Abone olun kanalıma.
Burada da çikolatanın boyutu durmadan artıyor. Ya Mister Beast abi benim keşfettim arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.